Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere A M D ekran kartlarının BIOS güncellemesinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Çok kısa ve e, kolay bir şekilde göstermeye çalışacağım arkadaşlar size. Öncelikle gerekli olan uygulamaları şöyle göstereyim. Birincisi G P U Z. Siz bunu Google'a yazarak indirebilirsiniz. İkincisi atiflash yazıyorsunuz. İlk çıkandan buradan indiriyorsunuz. Atiflash. İndirdik. Atiflash'ı ben buraya getirdim. İndirdikten sonra siz de buradan Alman sunucusundan indirip masa üstüne getirebilirsiniz. Zaten bunları anlatmıyorum. Herkes biliyor bunları. Sonra şuraya giriyoruz. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Büyük harfle I tuşuna basıyoruz. Burada A M D Flash'ın driver'ını yüklüyoruz. Yani sürücüsünü yüklüyoruz ki ekran kartımızı BIOS güncellemesi yapabilsin. Ondan sonra şu uygulamayı açıyoruz arkadaşlarım. Benim dediğim şekilde yaparsanız eğer ekran kartının yanlış BIOSlama şansınız yok. Onu söyleyeyim size. Zaten uygulama kendi izin vermiyor bunu. Şu uygulama. Zaten flash'ı yapan da bu uygulamadır. A T I'nin orijinal programıdır bu. Yani A M D'nin BIOS güncellemek için ekran kartı için. Şimdi benim ekran kartım R X beş yüz seksen. R X beş yüz seksen. Ben biliyorum hangi model olduğunu da. R X beş yüz seksen Pulse benimki. Sizinki Nitro ise Sapphire ise öyle yazın. Ondan sonra geliyorum. Kaç gigabayt RAM'im var? Şurada yazıyor. sekiz gigabayt. BIOS yazdım. Nokta koydum. Şimdi geliyorum burada. Bakıyorum. Benimkiyle eşleşiyor mu? Şimdi G P U Z uygulamasını açıyorum. Şurada G P U clock yani default clock bin üç yüz altmış altı. Bu BIOS'unki de bin üç yüz altmış altı. Ondan sonra geliyorum şuraya. Şurada P N yazıyor. Görüyor musunuz? Eğer bunu doğru olanı bulamazsanız zaten bu program izin vermiyor. Demektir o başka bir ekran kartının BIOS'udur. Onu sakın yüklemeyin. Yanlış olursa zaten bu uygulamayla yüklemeye çalışırsanız yükletmez zaten uygulama size der, hata verir. Bakın yüz on üç bir E yazıyor şurada. Benimkinde ne yazıyor? yüz on üç dört E uyumsuz. Hatta deneyelim. Bakın sizinle beraber deniyorum. Uymayan bir şeyi deniyorum.
Bastım buradan. Masa üstüne geldim. Neymiş bu adı? on yedi on bir. beşte bitiyor. Bastım. Bakın. Program izin vermeyecek zaten. Heh. İzin vermiyor. Bu benim BIOS'um değil. Bunu siliyorum. Daha önce ben yüklemiştim burada benim kendi BIOS'umu. Tekrar sizlerle beraber yükleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şuradan şuraya geliyoruz. Buradan geldik. BIOS versiyon zaten bir tane var bakın. BIOS versiyonu da şurada görebiliyorsunuz. Gördünüz mü? P C Express G D D R beş, benimki sekiz gigabayt, basıyorum. Benimki Pulse aynı zamanda. Geliyorum. G P U Clock bin üç yüz altmış altı. Uyuyor mu? Uyuyor. Ama uyuyor deyip direkt indirmeyeceğiz. Tekrar içinde kontrol edeceğiz. Bizimki mi değil mi? Burada bakın tarihleri var. Görüyor musunuz? En güncelini buradan görebilirsiniz. Mesela bu Pulse için en güncel BIOS buradaymış. Ama bizimki için mi? Bunu bakalım bir ilk önce. Ne demiş? yüz on üç. Şuna bakalım. yüz on üç dört E. Bu bizimkine uyuyor. Bu bizimkinin P N numaralı, pin numaralı BIOS. Geliyoruz ama tabi buraya aldanıp hemen yüklenmeyeceğiz. Bekleyeceğiz. Şöyle aşağıya okuyacağız. Bizimki ne dedik? G D D R beş Hynix. Burada RAM desteklediği, destekleyen RAM'ler. Samsung destekliyor, Hynix destekliyor. Bizimkine Hynix. Demektir bu bizim en güncel BIOS sürümümüz. G P U clock da uyuyor. Her şey uyuyor. Fotoğraftaki de benim ekran kartım. Burada BIOS'un oluşturulduğu tarih de var. Geldik, bunu indiriyoruz. Masa üstüne atıyorum. Ondan sonra load diyoruz. Masa üstüne attığım için masa üstüne giriyorum. Bakın. Kendi BIOS'um. Burada tekrar bakın, program zaten kontrol ediyor. İmkansız başka bir BIOS yüklemeniz imkansız. Bakıyor, burada görüyorsunuz P N'ler uyuş. Yeni versiyon, şimdiki versiyon diyor. Görüyor musunuz? Programa basıyorsunuz abi. Ben daha önce yüklediğim için bana diyecek zaten bu BIOS yüklü. Eğer ki sizin, sizdeki de eğer güncelse, siz en güncel olanı buradan bulduysanız geriye geleyim. Mesela benimki bin dört yüz on bir clock hızına sahip. iki bin on sekizde atılmış mesela. Burada iki bin on yedi de var. Nerede? Evet, şurada iki bin on yedi de var. Siz burada en üstte olanını seçin. Ama mesela bu size uymuyorsa Mesela bu uymuyor. Sizin RAM'inize uymuyor mesela bu. O zaman bir alttakine geçin mesela. Nitro mesela. Nitro dedik değil mi? Bir alttaki. Demektir benim ekran kartımın şeyi bu. Bakın burada sadece Micron destekli. Bu kadar yapacağınız şey. Ondan sonra programa bastıktan sonra size zaten diyor. Bilgisayarı yeni başlattıktan sonra BIOS'unuz aktif edilecektir diyor. Yeni yüklediğiniz BIOS güncellenecektir. Bu kadar. Umarım hepiniz sorunsuz bir şekilde güncelleme yapabilirsiniz. Eğer ki daha önce farklı bir BIOS güncellediyseniz, zorla yani kodla güncellediyseniz eğer, yine aynı şekilde bilmeniz gerekiyor. Hangi RAM'iniz var, hangi üreticinin hangi modeli, bu bilgilere ihtiyacınız var yine orijinalini yüklemeniz için. O da farklı bir video konusu olur. İsterseniz ona yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoya like atıp abone olursanız da memnun olurum. Herkese iyi günler.